Emir pahalı bunlar, bozarsın Emir. Benim numaramı yazsana. Bak şöyle yap. Bir dakika. 545 505 95 52. Gördün mü? Özel çocuk ya.
Hı?
Özel çocuk.
Biliyorum biliyorum.
Telefon takıntısı var. Buraya özel eğitimden geliyor.
1, 2, 2,
Arkamın arkasından buraya geliyor. Bir şey de yaptığı yok. Şurada oyunlar var ya.
3.
Bir şey olmaz. Ne olacak? Yapacak bir şey yok.
Korkuyor. Anlamıyorsun ya.
Kedi.
Telefon almaktan
Köpek.
Bilenlere söyleyeceksin işte.
telefon almaktan da bıktık diyorum.
Artık tanıyor yani.
Kuba.
Durup durup kırıyor. Da bu şimdi kırması yok da.
Çok özel da fazla mı
Ba.
İyi eğitim, iyi eğitim, iyi eğitim.
zeki?
Ona bir daire parası harcadık. Annesi eşinden ayrıldı. Yemiyor içmiyor, buna yatırım yapıyor. Özel ders alıyor.
Evlat işte.
Baksana, merhaba de. Oynamana izin veriyor. Merhaba. Merhaba.
Merhaba kedi.
Ay bebeğim. Şimdi bunlar melek melek.
Buradakilerle tanıştırın geldiğinde söyleyin.
Zaten tanıyorlar.
Buradakilere. E yani gelince herkes şey yapıyor zaten.
Buradaki kızların hepsi tanıyor. Bir şey yapmıyor abla diyorlar. Takılsın diyorlar. Zarar vermez hiçbir şeye.
Yok bu arada sırada bir bağırıyor gidiyor. Sinirleniyor bağırıyor. Niye bağırıyor bilmiyorum ama.
Öyle ki konuşamıyor ya. Hiç konuşma yok. Onu bir şey ifade edemediği için hırçınlaşıyor. Benim de ağzım dikmiş oldu, kusura bakma.
Estağfurullah.
İmplant yaptırıyorum da var ya, anam ağlıyor.
Heh,
Gitmiş her yerim. Bir de orucum.
bağır diş çok kötü bir şey. Sen telefonuyla ne yapıyorsun?
Şuradaki oyunu kendine çekiyor.
Resim videosu da çekmiyor.
Bir şey yapıyor ama vallahi aklım ermiyor. Ben edebiyat öğretmeniyim de telefonla işim olmaz.
Öyle mi?
Çok sevmem teknolojiyi.
Bayağı başarılı olmuş yani pedagog.
Oyuncak.
Yani bir
Hiç sevmediğim bir dersti. <laughs>
Yana su.
telefonum var, hiç almam elime de bu çok zamanında telefon kırdı. Şunu 6 yıldır kullanıyor. Şunu çok sevdi. O baba var ya oğlum.
Opa.
Ekranını yaptırmaktan bıktık artık. Saldık. Dedik ki bunu kullansın. Niye yaptıralım? Kapanmıyor, etmiyor. Bugün bir ekran 1000 lira.
Aynen öyle.
Da doğum gününe telefon alacağım. Söz verdim. Şöyle uygun bir şey.
Mesela şunlar yeter buna.
Senin ismin ne?
Bunlar kasar mı? Yemin et. Bir kere aldık da kastı Turkcell üzerinden.
Ama hangisini Allah?
5000 lira mı neydi geçen sene?
Bilmiyorum, değişik.
Geçen sene de geçen sene de 5000 lira iyi para.
Şans biraz. Kutunun içinden ne çıkacağını bilemiyorum.
Öyle mi? O da şansa bak, o da mı
Tabii elektronik şans Yani marka
Yemin et. Gigabyte'la alakalı değil mi?